İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Günlerden Cuma, program yüz kırk üç. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Evet, yirmi iki Ekim tarihinde Karate Federasyonu resmi olarak e, onuncu başkanını seçti. Evet, onuncu başkanımız Sensei Ercüment Taşdemir. Tabii şimdi federasyon şeyinde yazıyor değil mi? altıncı Mali Kurul, işte sekizinci altıncı Olağan Kurul, sekizinci Mali Genel Kurul diye. Mali Genel Kurul'a biliyorsunuz dört yılda iki kere yapılıyor. İkinci ve dördüncü şeylerde. Ee, onun haricinde de bunun öncesi var tabii. Yani bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk e, federasyon seçimleri gerçekleşti. doksan üç yılında ilk federasyon başkanımız da Aybars Kılıçhan'dı seçimle gelen. Ama tarihe şöyle not düşme adına bakacak olursak bin dokuz yüz seksen bir yılında e, Emekli Albay Cihaz Uskan'la başladık. bin dokuz yüz seksen bir seksen iki, unutmayın, Judo ve Karate Federasyonu. Ondan sonra e, orada vekaleten Yavuz Bayraktar ve rahmetli gazeteci bin dokuz yüz seksen iki seksen üç. Daha sonra yine vekaleten bin dokuz yüz doksan doksan birde Gençlik Spor Genel Müdür Yardımcısı rahmetli Orhan Kadigil. Onunla biz Meksika'ya gitmiştik Dünya Şampiyonası'na. Daha sonra e, yine doksan bir doksan ikide Aybars Kılıçhan bizim genel sekreterimizdi. O görev yaptı bir yıl kadar. Daha sonra e, Sensei Hakkı Koşar hocamız geldi. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk seçim gerçekleşti. Daha önce atamayla geliyordu. Atamada bakanın, genel müdürün keyfine keder oluyordu. E, doksan üç yılında Aybars Kılıçhan ilk seçilen federasyon başkanı iki dönem yaptı. Onu ne yapıyoruz? Dördüncü başkanımız olarak tayin ediyoruz. Beşincisi iş insanı müteahhit e, Halil Duna Beyefendi iki bin, iki bin dört yılları arasında yaptı. Altıncı iş insanı sanayici Dinçer Türkmen Beyefendi. O kısa bir süre yaptı, altı ay kadar. Onun nedenlerini anlatmıştım daha önceden. Yedi turizmci Aydoğan Çelik Beyefendi iki bin iki yılında yaptı. Bu daha önce e, Aybars Kılıçhan döneminde as başkanlık yapmıştı. Bir, bir dönemde bizde organizasyon komitesindeydi. Daha sonra sekizinci başkanımız Esat Deli Hasan. Biliyorsunuz rahmetli Esat Başkan üç dönem yaptı. Son yedi ayında da rahmetli olmuştu. O zaman da Mehmet Kör iş insanı yönetim kurulunda olduğu için onu ayrı bir şey açmıyoruz. Yok, vekaletlere bakarsınız on üç tane başkanımız geldi geçti ama resmiyette sekizinci başkanımız rahmetli Esat Deli Hasan, dokuzuncu Sayın Avukat Aslan Abit Uğuz Beyefendi, onuncu da Sensei Ercüment Taşdemir. Dediğim gibi şimdi bu aradaki vekaletlerle koyarsak bu tabii karışıklıklara sebep. Şimdi burada biz on gösteriyoruz ama e, temelde baktığınız zaman seçimle beraber geldiğiniz zaman sayı farklı oluyor. Ama şöyle kafa karıştırmayayım yine. Eğer ilk başkanımız ve vekaleti koyarsak on üçüncü başkan oluyor. Ama biz resmiyetten gidelim. Yazılı belge olarak elimizde kalsın. Şu andaki Sayın Ercüment Taşdemir hocamız iki bin yirmi dört yılında seçildi. Hayırlı uğurlu olsun. O onuncu Federasyon Başkanımız. Şahsına ve yönetim kuruluna ve kuracakları teknik kurullara, komisyonlara başarılar diliyoruz. Önünde bir dört yıl var. Tabii işi zor. Çünkü sıkıntılı bir federasyon teslim aldı. İnşallah üstesinden gelir diyorum. Tabii hatalar yapmayacak. Az hata yapacak. Geçenlerde bir şey paylaşmıştım biliyorsunuz. Sadece federasyon başkanlığı yapsın yeter demiştim. Çok güzel bir cümle bir arkadaşım söylemişti bunu bana. Benim çok hoşuma gitti. Sadece federasyon başkanlığı yapsın ne demek? Yönetmeliklere, kurallara uysun, hak ve adaleti orada koysun. Eğer yönetmeliklerde bir aksilik varsa ona göre yapsın. Ama bana göre bu böyle, ona göre bu böyle olur derse kaos meydana geliyor. Kaos da karışıklıkları meydana getiriyor. Karışıklıkları kavgayı meydana getiriyor. E, diyoruz karate do mücadele sanatı karma, karmaşayı, kargaşayı önler diyoruz değil mi? Yani önlemiyor, aksine kar, karmaşa ve kargaşa çıkıyor. Evet, bugün günlerden Cuma yüz kırk üçüncü programı yaptım. Karate Federasyonu Başkanlarının bin dokuz yüz seksen bir ile iki bin yirmi dört yılları arasında gelen federasyon başkanlarının bugün Ercüment Taşdemir Başkanımız onuncu başkan. Evet, beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Olsun.